Selam gençler, Dumanlı Herif kanalındasınız. Bugün yine Euro Truck Simulator'da mod tanıtımımız olacak. Bunu daha önce on yüz bin kişi tanıtmış olsa da bir de benden izleyin. Ee, aracımız Şahin Tofaş. S X tamponlar, arkada yeni farlar, stoplar, e, dikizler yeni modellerden. E, far altı çıtalarını falan olduğunu varsayarsak, yani far görürsek olay bu aracın doksan yedi ve üstü olduğunu gösteriyor bize. Ve S L X muhtemelen. Şöyle bir etrafında gezdik. Bu aracı alıyoruz. Boyayamadım mı? Pardon pardon. Aracı yapılandır. Kırmızı rengi istiyorum ya. Onayla. Ayrıl. Evet, şimdi aracımızın içine girdik. Araçta hasar var galiba ya. Kırmızı görünüyor. Ve, e, tavanından tavanına kadar gezelim. Göstergeler gayet güzel. E, iç donanım yerli yerinde. Camları açma yeri nerede? Cam kulpları unutulmuş. Ön konsol güzel. E, double tape koymuşlar. Şöyle bir de dışından bakalım abi. Ben. Ya ben seni boyadım az önce. Olmadın mı? Neyse. Boyası da eksik kalsın madem. İçindeki abi de iyiymiş he. Peki madem hemen binelim içine. Ha, motor arızalı. Kaç vites bu araç? altı var. altı vitesmiş. Evet, sakin sakin sakin. İlginçmiş ya bu araç. <laughs> Pardon abi. Araba düşündüğümden birazcık daha hızlı çıktı.
Bura otoyola benziyor. Bu araçta en fazla kim kaç yaptı acaba? Onları geçebilir miyim? Otoyola falan çıkmak istiyorum ama mümkünatı yok mu bunun ya? Evet, şimdi e, geniş bir yola çıkabildik nihayet. Bakalım bu yavruyla kaç yapabileceğiz. Baya baya gidiyormuş ha. Kayıyor ama ya. Daha geniş bir otoyol lazım abi. Şu an yüz altmış dedik bile. Hadi oğlum. Eski tofaşçılardan kim kaldı be? Hadi be. Lan. Bu hiç hoş olmadı. Evet, tekrar çıktık şimdi geniş yola. Yardıralım bakalım tofaşımızla. Bu arabanın arkası çok kayıyor ama ya.
Vites kaçırdık resmen ya. Evet, vites taktık beşe çıktık E beşe. Lan. Oğlum bu nasıl bir araba ya? Evet, şimdi tekrar başlıyoruz. Bu sefer fazla yormamayı düşünüyorum aracı. Çünkü yorunca o da beni yoruyor. Dakika bir gol bir abi ya. Evet, dışarıdan bakalım. Kamera açıları gayet güzelmiş bu arada. Arabanın fizikleri gerçekten çok kötü. Hani kullanması zor bunun. Hemen devriliyor, takla atıyor falan. Böyle saçma sapan bir araba yapmışlar. Bu modu da bana gönderen yine her zamanki gibi Tuna. Teşekkür ediyorum Tunacığım. Yine düştük uzun yollara. Bu arada navigasyonu kapatıyorum. Tekrar açılıyor. Onun da bir çözümü var mı bilmiyorum. Gördüğünüz gibi kendi kendine açıldı yani. Hasar yüzde yüz mü? <laughs> E yürüyor.
Oha, motorun sesi böyle bir garip gelmeye başladı. Tamam, şimdi tam Tofaş oldu ya. Tofaş dediğin zaten böyle çalışır abi. Verimsiz, isteksiz. Böyle nalet bir şekilde gider yani. Şanzıman bozuldu ya. Dörtten yukarı atmıyor. Motor da stop etti. Evet, o kafa kafaya çarpışma bizi mahvetti ya. Neyse, boşta böyle gitsin kendi kendine <laughs> madem, yapacak bir şey yok yani. Tamam, en nihayetinde kazamızı da yaptık. O zaman arkadaşlar ben şimdilik müsaadenizi istiyorum. Bu tanıtımda bu kadar bugünlük. Aracın son halini bir görmek istiyorum. Evet, tabii ki hasar masar e, alma durumu yok. Yok abi, çalışmıyor. Şimdilik bana müsaade. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, like atmayı, eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.